Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde son durum bu şekilde. Günlerdir uyarıyoruz arkadaşlar. Hani dikkatli olun, tehlikeli sinyaller var gibisinden. Ve uyarımızı yaptıktan sonra 3000 dolarlık bir düşüş geldi. Hatta daha fazla, 42.100'e düşmüş. Yani 3200 dolarlık düşüş gelmiş biz uyardıktan sonra. Yani 45.500 sularındaydı biliyorsunuz. Günlük de alçalan dip yaptık. 45.500 desteğini kırdık. Orada da tehlike var. Değil mi? Ve ne oldu? Neticede düşüş gelmiş. Altcoin'ler de düştü vesaire. 2-3 tane ayrışanlar var arkadaşlar. Her zaman olur. Bunu her zaman söyleriz. Ama bu altcoin'lerin genel anlamına gelmez. Zaten bakarsanız her şey kıpkırmızı duruyor. 2-3 tane yeşil renk görebilirsiniz. Ama altcoin'lerin geneli Bitcoin'le birlikte düşüyor arkadaşlar. Acaba benimki de bağımsız gidebilir mi diye düşünebilirsiniz. Bu tamamen şans işidir arkadaşlar. Elindeki altcoin bağımsızca bir pump yapar, bir şey yapar. Bu şans işidir. Onu şimdiden kestiremezsin. Neyse, Bitcoin'la devam edelim. Dün kutu çizmiştik biliyorsunuz. Bir de sarı çizgimiz vardı. Sarıda tutunmuştuk. Güzel. Ve daha sonra sarıyı destek verdik. Değil mi? 43.000 seviyesi. Ve bu kutuyu çizdik. Ne olur ne olmaz iyice emin olalım diye. Ve ikisinin de altına sarktık arkadaşlar. Yani teknik olarak ne vardı arkadaşlar? Bir tane ayı bayrağı vardı burada. Şöyle göstereyim. Şöyle bir ayı bayrağı vardı. Bayrak direği hedefi neydi mesela? Minimum 41.700 seviyesi. Ve arkadaşlar 40.000 dolar seviyesi de maksimum hedefiydi biliyorsunuz. Ama ilk hedefi 41.700. Yani o tehlike devam ediyor arkadaşlar. Hala devam ediyor. Biz şu bölgeyi kırmamız lazım. Mesela şuradaki tepeler var ya, 43.800 seviyesi. Oranın üzerinde yeniden kapanış yapmamız gerekiyor. İsterseniz şöyle çizgiyi taşıyayım ben oraya. Şöyle. Böyle dursun. Kutuyu da biraz daha kaydıralım. Şöyle yapalım. Güncel hali bu olsun. Tamam mı? Güncel hali bu olsun. Yani yükselişlerde 43.806 üstünde 810 yapalım. Düz rakam olsun. Üzerinde 4 saat kapatırsak 43.850 veya 810 üzerinde 4 saat kapatırsak 44.580'leri yeniden hedefleyebiliriz. Yani şu şekilde şöyle hareket gelecek. Sarıyı kıracağız. Ondan sonra bir kırmızıya gidiş görebiliriz. Yani bir al sat yapılabilir bu aralıkta. Ondan sonra düşerse, desteği kırarsa yeniden kutuyu takip ederiz. Ama şimdilik kutuda ilk önemli direncimiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Biraz Kaydıralım. Bu şekilde. Evet. Mesela 42.750 seviyesi kutunun alt çizgisi. Üst çizgisi de 43.160 seviyesinde arkadaşlar. Pardon. Şöyle 176 seviyesinde. Bu iki seviyeyi takip edeceğiz. Kutunun üzerine atabilirsek sarıya gider. Sarının üzerine atarsak kırmızıya gider. Öyle öyle gider. Yani ona göre al sat yapa yapa ilerleyebilirsin. Şimdi arkadaşlar 41.700 önemli destek. Bayağı biz mücadele ettik o destekte biliyorsunuz. Yani hemen hemen her noktada orayla mücadele ettiğimiz oldu. Şöyle yapalım. Mesela şu bölgede destek, direnç. Belki ben varımdır önünde bir saniye. Şurada direnç, şurada destek, direnç, destek, direnç, destek. Gördüğünüz gibi önemli bir seviye. 41.700. Bakalım oraya düşer mi? Oraya düşerse tutunur mu, tutunmaz mı? Bir de daha büyük bir bayrak var ama hani şöyle diyeyim, o çalışır mı bilmiyorum. Hani şuradan gelen bir direk var. Onun hedefi neymiş mesela? Orası çok daha derinde arkadaşlar. 39.000 dolar seviyesinde. Ve şöyle bir şey var. Bu bayrak biraz kısa geldi bana. O yüzden hani en tepeden değil de hani şu kırmızı mumlardan itibaren çekersek şöyle hani çok daha verimli olabilir. En azından minimum hedef olarak şey yapılabilir yani. Bakın şöyle kırılım gelse yani hemen hemen 41.700 bölgelerini işaret ediyor arkadaşlar. Yani dikkatli olmak lazım. Dirençler kırılmadıkça uçmamak lazım. Şimdi yardımcı indikatörlerimize bakalım. Ichimoku'ya bakalım. Mesela 4 saatlikte bütün ortalamaları kırmış. Güzel değil. Günlükten bakalım. Günlükte de kırmış. Güzel değil. Yani normalde negatifiz arkadaşlar. Ichimoku'da kırmızı ortalamayı da kırmışız mesela. Tekrar üzerine atıp gün kapatması lazım. 43.300'ü gösteriyor bugün için. Yarın için ise 43.500 seviyelerini gösteriyor. Yani bu ortalamanın üzerine bir atacağız ilk adım olarak. Atamadıkça da buluta düşme riskimiz var. Bulut nerede? 40.000 dolar seviyelerinde. Yani o da riskler arasında. Düşer demiyorum arkadaşlar. Öyle bir risk var diyorum. Haftalıktan gidelim. Bakın haftalıkta da bulutun üst çizgisine geldik. Orada da söyledik arkadaşlar. Hani bulutun üst çizgisine geldik. O da önemli bir sinyal diye. Ve bu ortalaması var bu Ichimoku'nun. O da 41.287 seviyesinde. İlk önemli desteğimiz ora. Diğeri de 38.000 dolar bulut desteğimiz arkadaşlar. Alt çizgisi. Orası da önemli. De şimdilik haftalıktan bakınca yükselen tepemiz var. Güzel ama yetmiyor tabii ki. Ben size daha önce söyledim. Yetmiyor. Bollinger orta bandının üzerinde hafta kapatmıştık. Şu an altındayız.
Yani tekrar altında kapatmamız iyi bir durum değil. Bakın şöyle altında kapatırsa momentum tekrar aşağı yönlü olabilir. Zira vadeli işlemlerde kapanış geldi. Haftalık kapanış. Ve gördüğünüz gibi ortalamanın altında geldi. Yani bu iyi bir şey değil. Yani bazı biri demiş ki hani Bollinger orta bandı yetiyordu. Şöyle diyeyim, ben eskiden beri söylüyorum. Arada fake attığı oluyor. Şimdi biz bu fake'leri nasıl tespit ediyoruz? İşte şu anki yaptığımız şekilde tespit ediyoruz. Bakın mesela şu bölgede üzerinde kapattı. Tekrar altında kapattı. Değil mi? Bunu söyleyen biziz. Yani geçen sene de anlatan biziz. Tekrar altında kapatırsa genelde fake atmış oluyor yukarı yönlü. Mesela Bollinger orta bandını kırdı. Her şey güzel. Tekrar altında hafta kapatırsa o zaman düşüş bekleyebiliyoruz. Yani genelde bu şekilde çalışmış. Bunları biz belki 100 kere söyledik ama hala soranlar oluyor. Biz de cevaplamış olalım arkadaşlar. Yani vadeli işlemlerde Bollinger orta bandının altında haftalık kapanış geldi. Burada da tekrar üzerinde hafta kapatmasını beklemek gerekir. Bu da bir detaydır. Devam edelim. Pardon. Başka elimizde neler var? Mesela şey var. Günlük grafiği açayım. Günlükte süper trend sell vermiş. Bu da bir detaydır. Gördüğünüz gibi. Ve başka nelerimiz var? Mesela Fibonacci Bollinger bandımız var. Burada da çizginin altında gün kapatmışız. Yani beyaz çizgimiz var. Bunlar hep destek olarak çalışıyor arkadaşlar. Hani hepsi de önemli destekler. Altında günlük kapanış gelmiş. Retestini de yapmış. Bir daha bir geri çekilme görüyoruz. Yani burada da önemli olan buradaki Eflatun çizgi. Hatta Binance grafiğini göstereyim size. Daha net belli olur. Bak, Binance'da kırmamış. Binance'da kırmamış. Şu an nerede mesela 42.000 seviyesinde. İlk desteğimiz ora. Ve Eflatun çizgiden de satış yemiş gördüğünüz gibi. Yani güzel çalışmış. Yani şimdilik bu beyaz çizgi kırıldı mı kırılmadı mı? Henüz kırılmamış gördüğünüz gibi. Biraz beklemek lazım. Şöyle de bir durum var. Bunu da söyledik arkadaşlar. Düşüşün sebepleri diye anlattık. Bakın şöyle de bir yükselen trendimizi kırdık. Yani o da diğer bir sebepti düşüşün. Bir de şu var. Temiz bir sayfa açayım. Bybit. Çizgilerimiz var mı? Yok. Bir de şuradan bir yükselen trend çizebiliriz. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bu çizgiyi de kırmak üzereyiz. Yani tutunuyoruz. Hatta 4 saatlikten gidelim. Belki kırmışızdır. Evet, bakın 4 saatlikten bakınca şu çizgi de kırılmış gibi duruyor.
Yani burada da bir tehlike var aslında. Dediğim şekilde yapacağız. Bitcoin direncinin üstünde kapatacak arkadaşlar. Ya bakın bunlar şaka yapılacak sinyaller değil. Önemli sinyaller yani. Temkinli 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 gideceğiz. Sarı çizgi üstünde 4 saat kapatacak. 43.810 seviyesi. Unutmayın arkadaşlar. Hani bu olmadıkça uçmayacağız. Bu kadar. Ben nakitte beklemeye devam ediyorum. Başka nelerimiz var? Mesela Golden Ratio Fibonacci biliyorsunuz çok önemsediğimiz bir indikatör. Şimdi geçmiş ayılara bakınca burada turuncu çizgimiz var. Buna detaylıca çok değindik. Bir daha değinelim. Hani biraz detaylı bir analiz olsun. Kafada soru işaretleri kalmasın. Bakın mesela ayı piyasalarında böyle turuncu çizginin altında hareket ediyoruz. Tepki yükselişinde retest yapılıyor turuncu çizgi. Sonra tekrar düşüşe geçiyor. Gördünüz mü? Şöyle üstünde günlük kapanış bile geliyor, örnek vereyim. Ondan sonra tekrar düşmeye başlıyor. Hatta yeşili de kırdıktan sonra daha da sert düşüyor. Ve ayı piyasası kaldığı yerden devam ediyor. Bir gün turuncunun üzerine oturduğunda da rally başlıyor. O şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim günümüze. Şöyle. Yani turuncuya geldik. Bakın turuncu kırıldı. Düşüş trendi başladı. Gördüğünüz gibi. Tepki yükselişi aldık. Turuncunun üzerine attık. Günlük kapanışlar geldi. Ve şu an tekrar altındayız. Yani bakın bura önemli bir sinyal. Yükselen trend de kırılmış. Onu da gösterdik. Hatta şöyle bakınca yeşilin de altında günlük kapanış geldiğini görüyoruz. Bakalım bugün nasıl kapatacak? Hani dediğim gibi direnç kırılmadıkça kesinlikle gaza gelmeyin arkadaşlar. Neydi? 43.810. Önce ora bir kırılacak. Ondan sonra 44.600'leri hedefleyebiliriz. Hani rally başlıyor değil. Yani sıradaki direnci hedefleriz. Ama hani siz temkinli gidin. Başka bir şey demiyorum. Neyse, Golden Ratio'da durum bu. Bir de asıl bomba neydi arkadaşlar? Aylık grafikteydi değil mi? Aylık grafikteki tehlike neydi? MACD. MACD sat sinyali vermişti. Ve Bitcoin buna rağmen güzel bir yükseliş yakaladı. 47.000 48.000 bandına gitti. Ama bu hep bir soru işaretiydi bende biliyorsunuz. Ve aylıkta da MA10'umuz var. Mavi ortalama. Orayı da kıramadık yükselişlerde, gördünüz mü? En son yükselişte gene oraya iğne attı. Yani şu an MACD hala olumsuz duruyor aylıkta. Bu tehlike devam ediyor arkadaşlar. Bunu tarihten beri 3 kere yaptı. Bakın birincisini burada yaptı. 2014 yılında Bitcoin ne yaptı orada mesela? Bakın 740 dolardan ta nereye düşmüş? 170 dolar, 160 dolarlara kadar düşüyor. Kaç kat düşmüş yani düşünün.
Diğerini nerede veriyor? Şurada veriyor. Bitcoin nerede? İşte 8000 9000 bandından 3000 bandına kadar düşüyor arkadaşlar. Kademeli olarak. Tabi aylar sürüyor bu. <clears throat> Hemen bir günde yapmıyor. <clears throat> Ve günümüze geliyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Su da içemiyorum. Bir sat sinyalimiz daha var. Ve Bitcoin ne yapacak acaba? Sizce? <laughs> Neyse, bu tehlike devam ediyor. Diğeri neydi? 2 aylık grafik. <clears throat> 2 aylık grafikte stokastik hala sat. Bunlar uzun vadeli mevzular. Ben niye temkinli gittim Bitcoin'da? Bollinger orta bandının üstüne kapattı. Yükselen tepe yapıldı. Ama bu sinyaller daha önemli arkadaşlar. Bunlar büyük resim. Çok büyük resim. Neredeyse 3 aydır değiniyorumdur arkadaşlar. 2 aylıkta RSI'da 2018'den beri ilk defa alçalan dip yaptık. Yani ilk defa alçalan dip yaptık. Buna uzun zamandır değiniyorum arkadaşlar. 2-3 aydır değiniyorum. Yani bu ilk defa oluyor. Yani 2018'den beri bir yükselen bir trend var. Gördüğünüz gibi ve o alçalan dibe dönüşüyor. Yani bu bence çok tehlikeli bir sinyal. Yani bir de diğer mevzumuz neydi? Yükselen tepemiz var 2 aylık grafikte Bitcoin'da. RSI'da da alçalan tepe var. Negatif uyumsuzluğumuz var. Hedefi neydi? MA21 bunun. Bakın aylıkta aynı sinyali aylarca söyledim. Aylarca uyardım arkadaşlar. Aylıkta negatif uyumsuzluğumuz var. MA21 hedefi var dedik. Ve geldi de. Gördünüz mü arkadaşlar? Nokta atışı oradan döndü zaten. Şimdi aynı sinyaller 2 aylıkta da var. Yani bu da benim kafamı kurcalıyor. Yalan yok. Yani bunu niye yaptılar? MA21 nerede? 30.000 bandında arkadaşlar. 30.000 bandında. Yani oraya düşme tehlikesi bile var. Şöyle bakınca. Yani bazı tehlikeler devam ediyor neticede. Önemli dirençler kırılması lazım tekrar yükselmemiz için. Başka nelerimiz var? Mesela haftalığı açalım. EMA Ribbon'a gidelim. Bak. Ribbon'ların üstündeydik. Tekrar altına gittik. Yani önemli şeyler bunlar. Haftalıkta ribbon'lar önemli normalde. Onu bile çocuk oyuncağına çevirmişler. Yani boğa teyitleri nedir mesela? 1. Yükselen tepe. 2. Bollinger orta bandını kıracak. 3. Ribbon'ların üzerinde kapatacak. Tamam. 3 tane teyidi var. Eyvallah. Ama biz ne diyoruz arkadaşlar? Bu. Kırmızı çizgi. <laughs> Kırmızının da üstünde kapatmamız lazım. Bana göre en önemli teyit bu. Değil mi? Ve ne diyorduk arkadaşlar? 3 haftalık.
3 haftalıkta da Bollinger orta bandını kıracağız biz. Gördünüz mü? 3 haftalıkta da Bollinger orta bandını kıracağız. Şimdi bunlar bir tane teyidi alamazsan, diyelim 10 tane teyit lazım. Sen 9'unu aldın. Bir tanesini alamazsan o bir tanesi yüzünden tekrar ayı piyasasına girersin. Yani bu işler böyle arkadaşlar. Ama maalesef bazı insanlar bir tane teyit geldi diye boğa geliyor, boğa geliyor demeye başlıyor. Yani kolay değil. Boğa gelmek öyle kolay mı ya? Boğadan bahsediyoruz. Boğa. Neyse. Burada da direnci kıramadık. Bunu da söyledik biz size. Hatta 5 günlük grafiği de açtık. Önce bir detaylandıralım. Dur. Parçalar eksik kalmasın. Yeni izleyen olabilir. Bollinger bandını açalım. Bakın arkadaşlar, 3 haftalık Bollinger bandı bu. Bakın altına sarktığında tehlikelidir. Altına sarktığında bir tepki yükselişi gelmiş. Bakın kıramamış, düşmüş. Şimdi altına sarkmış, tepki yükselişi kıramamış, düşebilir. Tarihten beri iki kere iğne atıyor Bollinger alt bandına 3 haftalıkta. Bir burada bir de burada. İkisinde de Bitcoin dip yapıyor, boğaya giriyor. Gördünüz mü? Yani bir gün alt banda dokunursa uzun vadeli alım yapabiliriz. Şu an nerede mesela? 30 bin dolar bölgelerinde. De eğim veriyor sürekli. Yani üzerinde haftalık kapanış lazım bizim uçmak için. Gördünüz mü? Uçmak için 3 haftalık kapanış Bollinger orta bandının üzerine gelecek. Yani bu da önemli teyitlerden bir tanesi. Bu gerçekleşti mi? Gerçekleşmedi. O zaman kusura bakma, hemen boğa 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 dinmez. 5 günlük grafikte de önemli detay vardı. Yani şu görüntüye bakaraktan gene hani bir soru işareti. Boğa gelir mi gelmez mi sorusuna. Bakın 5 günlükte kanalımızın rengi kırmızıya döndü. Bunu da anlattık daha önce. Bak şu bölgede kırmızıya döndü. Kademeli düşüş. Gördünüz mü? Kırmızıya döndü, kademeli düşüş. Yeşilken boğa. Gördünüz mü? Güzel hareketler. Bir şurada Mart 2020 krizi vardı. Orada bir sıkıntı oldu. Onun dışında genelde güzel çalıştı. Ve orta çizgisine geldiğinde de uyarımızı yaptık. Değil mi? Orta çizgiyi kıramadık. Kırmızıya döndü. Bu da bir detaydır. Alt çizgisi 38.700 seviyesinde mesela. Gider mi acaba? Ve düşüşten beridir ilk defa test ettik biz orta çizgiyi. İlk defa. Yani daha önce yakınına gelmiş ama dokunmamış. İlk defa dokunduk biz oraya. Yani bu da önemliydi. Diğer taraftan asıl mevzu ne? Golden Cross, Dead Cross'lar var değil mi? Dead Cross. Mesela 2 günlük grafikte Dead Cross'umuz gerçekleşti. Ne zaman? Bayağı oldu. 14 Ocak'ta Dead Cross oldu ve ardından yükseliş <laughs> başladı. Dead Cross var, ayı başlıyor diyenler böyle bir terste kaldı. Dead Cross biraz orta vadeli sinyaldir. Günlükte tuzak kurduğu oluyor. Bakın mesela daha şurada Golden Cross verdi. Gene Dead Cross verdi. Örnek vereyim. Şurada Dead Cross verdi. Hemen bir daha Golden Cross verdi. Yani biraz yalama yaptılar günlük grafikte bunu.
2 günlüğe gidiyoruz. 2 günlükte daha az fake atıyor. Mesela en son Dead Cross ne zaman? 18 Şubat'ta geldi. Hala Dead Cross şeklinde duruyoruz. Ve şu da bir detay olsun. Bakın Dead Cross yapıldı. Ortalamalarını retest yaptı. Tekrar düştü. Bütün bu yükselişte retest miydi acaba? Dead Cross'un retesti mi 2 günlükte? Olabilir. Neticede bakın arkadaşlar. Burada da fake attı oluyor. Mesela Dead Cross verip Golden Cross'a gittiği olmuş mu? Burada bir Dead Cross vermiş. Tekrar Golden Cross vermiş. Burada da pandemi ilan edildi. Mart 2020. Bakın tüm piyasayı manipüle ettiler o tarihte. Yani Bitcoin'in 2 günlük grafiğinde manipüle ettiler. Bir orada tuzağı var arkadaşlar. Onun dışında ben tuzağını görmedim. Bakın şöyle gidelim. Yani bir Golden Cross veriyor, boğaya giriyor zaten. Dead Cross veriyor, ayıya giriyor. Hiç fake yok. Sadece Mart 2020'de. Yani bu orta vadeli olumsuz bir şeydir. Ama asıl önemli olan 3 günlük grafik. 3 günlükte arkadaşlar tarihten beri 2 kere Dead Cross oluştu. İkisinde de Bitcoin %50 düştü. Şöyle anlatayım size. Bakın bu beyazdan kırmızı kesiştiğinde Dead Cross oluşuyor. Mesela şu noktada kesişti. Bitcoin nerede? Burada. Bir düşüş yapalım oradan bir. %54. %54 çakılıyor Bitcoin. Çok zaman da geçmiyor üzerinden. Dead Cross'tan aşağı yukarı 1-2 hafta sonra o düşüş geliyor zaten. %54. Başka nerede oluyor? Burada oluyor arkadaşlar. 2018'de. Bakalım Bitcoin ne kadar düşüyor. Dead Cross olduğunda 6500 dolardaymış. Bakın %52'lik düşüş de burada geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar önemli. Başka hiç yok. İki kere yaptı. Ve uyarıyorum, ne zamandır uyarıyorum arkadaşlar. 3 günlükte Dead Cross gelmek üzere. Ne zaman? Mayıs ayında. Mayıs ayına doğru bu beyazdan kırmızı kesişecek. Yani fiyat acilen kırmızının üzerine atıp yola devam etmesi lazım. Böyle kırmızıyla beyazın arasında kaldıkça %50, bakın %50 düşme riskimiz var. Kimilerine göre fantastik olabilir. Mesela 2018'de bana göre de fantastikti o %50'lik düşüş. İddiaya bile girdiydim arkadaşlar ve yaşadık biz o düşüş. Olmaz diye bir şey yok. Hemen hemen şimdiki noktadan %50 düşürürsek Bakın 20.600 dolar falan yapıyor. 20.600 dolar. Bu tehlike var mı? Var teknik olarak. Yani Mayıs ayında önce bir kesişim görmemiz lazım ama teyidini o zaman alacağız. Bir de şu var. Hani bazıları diyor hocam gap var, onu doldurmak için düştük, sıkıntı yok. Böyle havalı havalı bir de yorumlar. Ha ben bilmiyorum ya gap olduğunu. Madem gap'i çok önemsiyorsun. <laughs> Şundan bahsediyorum size. Bakın arkadaşlar komik ya. İnsanlar acayip. Geçenlerde şuraya düştük ya biz 45 bine. Ben orada video çektim. Ne yazmış biri biliyor musun? Hocam gap'i doldurmak için düştük. Sıkıntı yok. E ne oldu? Ah düştü işte. İyi. Böyle oldu. Madem bir de bunu diyen ne diyor biliyor musun? Gap'e düştü, sıkıntı yok. Buradan tekrar devam. Ya madem sen gap'i bu kadar önemsiyorsun, o zaman ne derler adama biliyor musun? O zaman şu gap'leri ne yapacaksın derler. Buradaki gap'ler ne olacak derler. Şöyle günlüğü açayım iyice belli olsun. Gördün mü? Şu gap'leri eve mi götüreceğiz biz? Ne yapacağız bu gap'leri? Diye sorarlar adama. Yani bakın, eğer gap'lere inanıyorsan, olacağına inanıyorsan o zaman bu gap'lere de inanman lazım. Çelişme kendinle. Demin ne dedik? %50 düşüş gelirse değil mi? Bakın 24.000'de gap'imiz var mesela. O tehlike var mı? Teknik olarak var. Bakın şurada gap var. 18.500'de gap var. Daha da derine ineyim mi? 9700'de gap var. De bu biraz şüpheli. O boşluğun içine bir iğne geldi. Tüm dolmasa da. Neticede şuradaki boşluğun içine bir iğne geldi. Şöyle göstereyim. Boşluk neydi? Pardon arkadaş. Pardon, bir daha yapayım. Şöyle. Boşluğumuz buydu bizim. Değil mi? Şuradaki aralık. Ve boşluğun içine bir iğne geldi. 3 tane iğne geldi hatta. Hani bir ihtimal dolmuş olabilir. Bir soru işareti. Ama diğerleri de hiçbir şekilde dolmadı arkadaşlar. Madem gaplere inanıyorsun, o zaman buna da inan. Mesela diyelim %50'lik çakılma geldi. Bitcoin o an nerede? Şöyle 38.500'de diyelim. %50 düşürelim. Bakın arkadaşlar bütün gapler dolmuş oluyor. Tertemiz iş. Yani 18.500'de gap var. 20.000 dolar falan. Bunlar olabilir. Korkutmak için demiyorum arkadaşlar ama bu senaryoları her zaman aklınızın köşesinde tutmanız gerekiyor. Bu bilinçten giderseniz daha sağlıklı ilerlersiniz. Hemen her yükselişte boğa geliyor, boğa geliyor, boğa geliyor demezsiniz. Yani biraz ağır olmuş olabilir ama demem lazımdı arkadaşlar. Neticede bir eğitim veriyoruz burada. Hani bir tek analiz yapmıyoruz. Bir eğitim veriyoruz. Bizim özelliğimiz ne? Sadece anlatmak değil, bir de öğretmek. Eğitimlerini de veriyoruz arkadaşlar. Yani şu an böyle tehlikeler varken hala diyorlar ki hocam altcoin sepeti niye yapmıyorsun ya?
Niye yapayım? Niye yapayım? Niye yapayım? <laughs> Bir gün yaparız. Sıkıntı yok. Acelemiz yok. Yani belki bakın buradan boğaya gireceğiz. Ama bir teyitler alalım. Yani niye bu kadar açgözlüyüz anlamıyorum ki. Niye en dibi yakalayacağız? En alttan sepet yapıp en tepeden satacağız. Niye? Ya alırsın bir yerden, bir yerden satarsın. 10x yerine 7x yap. Örnek vereyim yani. Niye bu kadar açgözlüyüz biz? Yani vereceğim mesajı verdiğimi düşünüyorum. Yani bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yani çok detaylı girdik. Sabırla bekleyeceğim nakitte. Alım yaparsam haberiniz olur zaten. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek